Biraz sana doğru çek ki ben buradan çalışayım. Tamam, geri. Çık oraya. Bas.
Muhammed. Muhammed.
O ayağını. Yoksa gömleğin mi kirli? Yani. Haydar görürsem ağlar gezersin.
Feyzi amca.
Efendim?
Bu işte.
He tamam. Gürsel Eroğlu kapıyı açtı. Bu da aşağı indi. Tokalaştık.
Sen bir de
Alo.
Alo.
Ben Lastikçi Feyzi Baba. Beni aradığınız için ilk evvel olaraktan sizin Ramazan bayramınızı kutlarım. Nice bayramları her gün böyle güzellikle geçsin.
Eyvallah, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ben de bayramını kutluyorum. Bütün Elazığ'a selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum.
Allah razı olsun. O sizin sevgi, saygınız.
Eyvallah. Sağlığın nasıl, iyi mi?
İyidir. Allah'a şükür başkanım. Çok şükür. Allah herkese yardım etsin.
Size yardımcısı olsun. Bütün Elazığ'a selam söyle.
Amin. Aleyküm selam. Siz de olduğunuz yere büyüklerime, abilerime, kardeşlerime cümle alemin bayramı mübarek olsun. Allah bizi bu virüsten esirgesin.
Amin, amin. Sağ ol. Çok çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim efendim. Sağ olun, var olun. Beni aradığınız için size minnettarım.
Sayın Genel Başkanım.
Sağ olun, sağ olun.
Sayın Genel Efendim bayramınızı kutluyorum.
Doğancan.
Ellerinizden öpüyorum. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum Sayın Genel Başkanım.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun efendim.
Feyzi Baba, hayırlı bayramlar diliyorum. Ben seni yine aramıştım. İkinci defa bayramlaşalım. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. O senin ailen şerefidir. Sana sevgi, saygı duyarlar. Herkes.
Sağ olasın, sağ olasın Feyzi Baba.
Allah razı olsun.
Sağlığın iyi, bir yaramazlık yok.
Allah'a şükür. Allah'a şükür abi. Allah'a şükür. Çok şükür.
Genel Başkanımız vallahi sana hayran kalmış ya. Diyor Diyor, enerji dolu, hayat dolu diyor.
Allah razı olsun. O sizin aile terbiyeniz, ortaya koyuyorsunuz o terbiyeyi. O terbiye herkesten müsait değildir.
Baba. Sen bizim bir de baba dede dostumuzsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yaşayan herkes senin gibi böyle mesleğine saygı gösterse, Yapabilirim, emeğini verse, bedenen çalışsa, insanlara yardım etmek için böyle canı gönülden.
Ben buyum. Ama Herkesin sizin kadar güzel insanı yok. Siz güzel insansınız.
Sağ olasın Feyzi Baba. Allah
Ben her dakika kimse yani burada diyemez ki bu beledir, şu şöyledir ama atarım kapıya ben.
Sağ olasın Feyzi Baba.
Sen benim kardeşimsin, abimsin.
Sağ olasın, sağ olasın. Yo, sen bizim büyüğümüzsün.
Büyük Allah'tır.
Büyüğümüzsün. Her makam mevki öyle büyüklük değildir. Büyüklük akılladır, büyüklük yaşladır, o ayrı.
Sevgi saygıyla olur.
Geçer.
Evet.
Saygılı olur. Tabii tabii.
Tabii.
Feyzi Baba, hadi ellerden öperim.
Hayırlı bayramlar, hayırlı günler. Allah kazadan beladan esirgesin.
Amin cümlemizi.
Bu salgın hastalıktan kardeşimi, ablamı esirgesin.
Sağ olasın. Sağ ol cümlem.
Partinin şeyi önemli değildir.
Formu önemli değildir. Bir insan insan olacak. Yanlış anlamayın. Ha, o adam bana karşı geldi. Makamıma da geldi. Sevgi, saygı duydum. Niye ben o adama ne konuşayım adamın? İnsan adam, güzel bir insan. Ama mesela Gürsel Eroğlu güzel bir insan. Onun kelimelerini ben televizyonda hiç kaçırtmam. Çünkü doğruyu söyleyenin bu ortamda, yani ortamın şartı vardır. Ortamda düzgün kim konuşursa ben o adamın kölesiyim. Ben yalan konuşmayayım ki senin yalanını dinleyeyim. Gürsel Eroğlu'yla geldiler deprem günü. Orada görüştük, buraya gelmişlerdi. Ben motordan geldim, konuştuk. Kalabalıktı, gittiler. O neyi konuştuk? Ben bayramlarını, sevgilerini, saygılarını, insanlara yapılan hizmetleri ben aldım kendi üzerime, ona teşekkür ettim.
Bugün bayram dolayısıyla Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ve Milletvekilimiz Sayın Gürsel Erol ilimizin emektar simalarından Lastikçi Feyzi Baba'yı aradılar.
Evet, evet.
Milletvekilimiz Gürsel Erol Elazığ'dan milletvekili seçildiği ilk günden beri her Elazığ'a geldiğinde fırsat buldukça Feyzi Baba'yı mutlaka ziyaret eder.
Evet.
Çayını içer. Feyzi Baba'nın sohbetinden yararlanır.
Afiyet olsun. Afiyet
Bugün de Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bayram dolayısıyla Feyzi Baba'yı aradı, bayramını kutladı. Malum 26 Ocak'ta yaşanan Elazığ depreminden dolayı Sayın Genel Başkanımızın kentteki ziyaretinde Feyzi Baba'ya da bir ziyaret gerçekleştirmişti.
Evet.
O ziyaretten ötürü bugün de arayıp bayramını kutladı.
Evet.